Yetkili bir bürokrat bana, hiç unutmam, projemizi sunduğumuzda, evladım akıllı çocuklarsınız, iyi okumuşsunuz, çalışmalarınız da iyi ama bakın yabancılar almış başını gitmiş, onlara yetişmemiz asla mümkün değil. Siz en iyisi bunu, bu işlerle uğraşmayın, en iyisi onlarla biz aramızda köprü olun, tercümanlığımızı yapın yeter, daha da fazla zorlamayın demişti. İşte bizim de mücadelemiz tam burada başladı. O zaman anladık ki bu coğrafyanın, bu toprakların bizlere yüklemiş olduğu sorumluluk çok büyük. İlk iş olarak bu öğrenilmiş çaresizliği, bu mandacı zihniyeti yıkmamız gerekiyordu. Acaba kabul görecek mi, birileri engelleyecek mi endişesiyle ama asla ümitsizliğe kapılmadan, vazgeçmeden çok çalıştık.